Gold Ehliyet'e hoş geldiniz. 50 soru sizleri bekliyor. Bakalım kaç doğru yapacaksınız? Sonuçlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi 50 soruluk teste geçelim. Aşağıdakilerden hangisi araç geçmede uyulması gereken kurallardan biri değildir? A. Öndeki aracın işaretini beklemek. B. Başka araç tarafından geçilmiyor olmak. C. Karşı yönden gelen trafiği kontrol etmek. D. Geçmeden önce sola dönüş ışığını yakmak. Doğru cevap A. Öndeki aracın işaretini beklemek. Araç geçmede sürücünün kendi gözlemi ve kurallara uyması gerekir. Öndeki aracın işaretini beklemek zorunlu değildir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aracın sürücü belgesiz kişilerce sürülmesine izin veren araç sahibine aşağıdaki cezalardan hangisi uygulanır? A. Trafikten süresiz men. B. Yeniden sürücü eğitimine tabi tutma. C. Tescil plakası üzerinden idari para cezası. D. Sürücü belgesinin 2 ay süreyle geri alınması. Sürücü belgesiz araç kullanan kişilere para cezası verilir. Eğer aracı süren aracın sahibi ise ekstra bir ceza verilmez. Ama aracı süren kişi aracın sahibi değilse plaka üzerinden araç sahibine de ceza kesilir. Aynı zamanda araç trafikten men edilir. Doğru cevap C. Tescil plakası üzerinden idari para cezası. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi duraklanan veya park edilen yerden çıkan araç sürücüsünün uyması gereken kurallardan biri değildir? A. Işıkla veya kolla çıkış işareti vermesi. B. Aracını ve aracının etrafını kontrol etmesi. C. Yoldan geçen araç sürücülerini ikaz edip yavaşlatması. D. Sakıncalı bir durum olmadığında manevraya başlaması. Doğru cevap C. Yoldan geçen araç sürücülerini ikaz edip yavaşlatmasıdır. Çünkü park yerinden çıkan sürücü yoldaki araçlara yol vermek zorundadır. Geçiş üstünlüğü onlarda değildir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Sürücü belgesi, sürücünün işlemiş olduğu kusura göre belirli bir süreliğine trafik zabıtalarınca geri alınır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren kusurlardan biri değildir? A. Ölümlü kazalarda asli kusurlu olmak. B. Uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak. C. Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını %10 oranında geçmek. D. Kanunda belirtilen miktarın üzerinde alkollü olarak araç kullanmak. Doğru cevap C. Trafik işaretiyle belirlenmiş hız sınırını %10 oranında geçmek.
Trafik işaretleriyle belirlenen hız sınırının %10 oranında aşılması genellikle sürücü belgesinin geri alınmasını gerektiren bir kusur değildir. Ancak hız sınırını çok daha fazla aşmak, alkol ve uyuşturucu kullanımı gibi ciddi ihlaller sürücü belgesinin geri alınmasına yol açabilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yeni yönetmeliklere göre D sınıfı sürücü belgesi olan aşağıdaki araçlardan hangisini kullanabilir? A. Motosiklet, B. Çekici, C. Otobüs, D. İş makinesi. Doğru cevap C. Otobüstür. D sınıfı ehliyet, otobüs kullanma yetkisi verir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinin ayarsız olması kampanaların aşırı ısınmasına neden olur? A. Fren ayarının, B. Motor ayarının, C. Diferansiyel ayarının, D. Vites kutusu ayarının. Doğru cevap A. Fren ayarının. Fren ayarının düzgün olmaması, fren sisteminin verimli çalışmamasına ve kampanaların aşırı ısınmasına neden olabilir. Bu, fren sisteminde sürtünmenin arttığı ve gereksiz ısının oluştuğu bir duruma yol açar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi benzinli motorda normal yanma olmamasının sebeplerindendir? A. Far ayarının bozulması, B. Hava filtresinin kirli olması, C. Fren balatalarının aşınması, D. Vantilatör kayışının sıkı olması. Doğru cevap B. Hava filtresinin kirli olmasıdır. Çünkü kirli filtre motora yeterli hava girişini engeller. Bu da hava yakıt karışımını bozarak yanmanın anormal olmasına neden olur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin ışıksız bir kavşakta karşılaşmaları halinde ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? Birinci itfaiye, ikinci sivil savunma aracı, üçüncü özel izinle karayoluna çıkmış araç, dördüncü doğru geçecek araç. A, 1B, 2C, 3D, 4. Doğru cevap A, 1. Işıksız bir kavşakta itfaiye aracı ilk geçiş hakkını kullanmalıdır. İtfaiye, sivil savunma ve acil durum araçları gibi araçlar acil durumlar nedeniyle geçiş üstünlüğüne sahiptir. Bu tür araçlar trafik kurallarına göre her zaman önceliklidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Zeminde gevşek malzeme bulunduğunu, B. Açılan köprüye yaklaşıldığını, C. Tehlikeli çıkış eğimli yolu, D. Kasisli yolu. Doğru cevap C. Tehlikeli çıkış eğimli yoludur. İşaret %10 eğime sahip tehlikeli bir yokuşa yaklaşıldığını bildirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Birinci reflektör, ikinci ilk yardım çantası, üçüncü yangın söndürme cihazı, otomobillerde yukarıda verilenlerden hangilerinin bulundurulması zorunludur? A. Yalnız 1, B, 1 ve 2, C, 2 ve 3, D, 1, 2 ve 3. Doğru cevap D, 1, 2 ve 3. Üçüncü otomobillerde trafik güvenliği için reflektör, ilk yardım çantası ve yangın söndürme cihazı bulundurulması zorunludur. Bu ekipmanlar olası bir kaza veya acil durum durumunda yardımcı olmak için gereklidir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? A. Kaygan yola yaklaşıldığını, B. Sağa dönmenin yasaklandığını, C. Sağa tehlikeli viraja yaklaşıldığını, D. Sağ taraftan tek yönlü yola girileceğini. Doğru cevap C. Sağa tehlikeli viraja yaklaşıldığını seçeneğidir. Bu işaret sağa doğru tehlikeli bir viraja yaklaşıldığını bildirir. Sürücülerin bu işareti gördüklerinde hızlarını azaltmaları ve virajı güvenli bir şekilde dönmeye hazırlanmaları gerekir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Aracın maksimum hızının artmasına, B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına, C. Fren sisteminin arızalanmasına, D. Yakıt tüketiminin azalmasına. Doğru cevap B. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması, lastiklerin normalden daha hızlı aşınmasına neden olur. Çünkü kış lastikleri sıcak hava koşullarında daha yumuşak olur ve yol ile daha fazla sürtünme yapar. Bu da lastiklerin ömrünü kısaltabilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Işıklı trafik işaret cihazında hangisinin yanması yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu bildirir? A. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışık. B. Kırmızı ışıkla birlikte yanan sarı ışık. C. Aralıklı yanıp sönen sarı ışık. D. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. Doğru cevap A. Yeşil ışıktan sonra yanan sarı ışıktır. Bu ışık yolun birazdan kırmızıya döneceğini ve trafiğe kapanacağını bildirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde durulur ve yol kontrol edildikten sonra geçilir? A. Kırmızı ışıkta B. Sarı ışıkta C. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta D. Aralıklı yanıp sönen sarı ışıkta. Doğru cevap C. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkta. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık, sürücünün durması ve yolun güvenli olduğunu kontrol ettikten sonra geçiş yapabileceğini gösterir. Bu, genellikle demiryolu geçitlerinde veya özel durumlarda kullanılır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? A.
Trafikteki kaza sayısını azaltmak. B. Sağlık personelinin mesleki başarısını artırmak. C. İnsanları zararlı alışkanlıklarından uzaklaştırmak. D. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. Doğru cevap D. Yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak. İlk yardımın öncelikli amaçları şunlardır: Hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek, iyileşmeyi kolaylaştırmak. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekle göre ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan otobüsün şoförlerinden her biri 20 saat süren yolculuk süresince toplam olarak en fazla kaç saat bu aracı sürebilir? A. 6B, 7, C, 8D, 9. Bu sorunun doğru cevabını belirlemek için Türkiye'deki trafik mevzuatına başvuralım. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre ticari amaçlı yolcu taşımacılığı yapan şoförlerin araç kullanma süreleri şu şekilde düzenlenmiştir. Bir şoförün dinlenmeden kullanabileceği araç süresi 4,5 saattir. Günlük toplam araç kullanma süresi ise en fazla 9 saat olabilir. Yolculuk süresince her 4,5 saatte bir en az 45 dakika dinlenme zorunludur. Soruda belirtilen 20 saatlik yolculuk süresi boyunca bir şoför toplamda en fazla 9 saat araç kullanabilir. Doğru cevap D. 9. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Birinci eklem yüzeylerinin anlık olarak ayrılmasıdır. İkinci eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasıdır. Üçüncü darbe sonucu kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasıdır. Bulmaca her kutuya bir harf gelecek şekilde tamamlandığında 3 numaralı alana aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? A. Kırık, B. Çıkık, C. Yanık, D. Donuk. Doğru cevap A. Kırıktır. 3 numaralı darbe sonucu kemiğin anatomik bütünlüğünün bozulmasıdır. Tanımı kırığı ifade eder. Kırık kelimesi 5 harfli olup bulmacadaki alana uymaktadır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Hangisi trafik kaza oranını etkileyen etmenlerden biri değildir? A. Aracın yük durumu, B. Kural ihlalleri, C. Araç bakımları. D. Aracın beygir gücü. Trafik kazalarını etkileyen faktörler arasında aracın yük durumu, kural ihlalleri ve araç bakımları yer alır. Ancak aracın beygir gücü doğrudan trafik kazası oranlarını etkileyen bir faktör değildir. Doğru cevap D. Aracın beygir gücü. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması şarj sisteminin çalışmadığını gösterir? Doğru cevap D şıkkıdır. Akü, batarya işareti şarj sisteminin çalışmadığını gösterir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A.
Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. C. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. D. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Verilen seçeneklerden doğru olanları inceleyelim. A. Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. Bu bilgi doğrudur. Atar damarlar oksijenli kanı akciğer atar damarı hariç kalpten dokulara taşır. B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Bu bilgi yanlıştır. Toplar damarlar dokulardan kalbe kan taşır. Akciğer toplar damarı hariç genellikle oksijensiz kan taşır. C. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden azdır. Bu bilgi doğrudur. Kılcal damarlardaki kan basıncı atar damarlardakine göre daha düşüktür. D. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. Bu bilgi de doğrudur. Atar damarlarda kan basıncı toplar damarlara göre daha yüksektir. Doğru cevap B. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Araçlardaki egzoz susturucusu için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar. B. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. C. Yaz aylarında kullanılması motora zarar verir. D. Motor hararet yaptığında çıkarılması uygundur. Doğru cevap B. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. Egzoz susturucusu motorun çıkardığı sesi azaltmak için kullanılır. Yakıt tasarrufu veya mevsimle ilgili bir etkisi yoktur. Motor hararet yaptığında çıkarılması doğru değildir. Zarar verebilir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. B sınıfı sürücü belgesi olan sürücü aşağıdakilerden hangisini sürebilir? A. Otobüs, B. Kamyon, C. Motosiklet, D. Lastik tekerlekli traktör, B sınıfı sürücü belgesi ile kullanılabilecek araçlar. Otomobil, kamyonet, lastik tekerlekli traktör, B sınıfı sürücü belgesi ile aşağıdaki araçlar kullanılamaz. Otobüs, D sınıfı sürücü belgesi gereklidir. Kamyon, C sınıfı sürücü belgesi gereklidir. Motosiklet, A, A1 veya A2 sınıfı sürücü belgesi gereklidir. Doğru cevap D. Lastik tekerlekli traktör. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Ülkemizde en çok bağışlanarak nakli yapılabilen doku aşağıdakilerden hangisidir? A. Kemik iliği, B. Kornea, C. Karaciğer, D. Kan. Bu sorunun doğru cevabı D. Kandır. Çünkü ülkemizde ve dünyada en çok bağışlanan ve nakli yapılan doku kandır. Kan bağışı düzenli yapılabilir, yenilenebilir bir dokudur. Kornea, kemik iliği veya karaciğer gibi dokuların nakli daha sınırlıdır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar.
Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insan ortalama olarak dakikada 120 defa nefes alıp verir. A. 5 to 10, B. 12 to 20, C. 25 to dakikada ortalama olarak 12 ile 20 defa nefes alıp verir. Bu değer bireyin sağlık durumu, yaş ve fiziksel kondisyonuna bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Doğru cevap B. 12, 20. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Zorunlu mali sorumluluk sigortası hakkında aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Motorlu araçlar için zorunludur. B. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır. C. Teminat limitleri ve sigorta primi yasayla belirlenir. D. Araç sahibine düşen hukuki sorumluluğu teminat altına alır. Verilen bilgilerden yanlış olanı B. Motorlu araçlar için isteğe bağlıdır seçeneğidir. Zorunlu mali sorumluluk sigortası adından da anlaşılacağı gibi Karayolları Trafik Kanunu uyarınca Türkiye'deki tüm motorlu araç sahiplerinin yaptırması gereken zorunlu bir sigortadır. Bu sigorta olmadan bir aracın trafiğe çıkması yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi motora ilk hareketi verir? A. Konjektör. B. Marş motoru. C. Alternatör. D. Şarj dinamosu. Motora ilk hareketi veren parça marş motorudur. Marş motoru, motorun çalışması için gereken ilk dönüş hareketini sağlar ve bu işlem sırasında aküden enerji alır. Doğru cevap B. Marş motoru. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde bir numaralı aracın sürücüsü geçme yasağına uymamıştır? Doğru cevap D. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aksine bir işaret yoksa aşağıdakilerden hangisinin yerleşim yeri içindeki azami hızı 50 km/saat olmalıdır? Doğru cevap C. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Marşa basılıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A. Kısa farlar ikaz ışığı. B. Yağ basıncı ikaz ışığı. C. El freni çekili ikaz ışığı. D. Sinyal lambası ikaz ışığı. Doğru cevap B. Yağ basıncı ikaz ışığıdır. Motor çalışmıyorken yağ basıncı yoktur. Bu yüzden lamba yanar. Motor çalıştığı an yağ pompası devreye girer ve basınç oluşturur. Işık bu basıncı algılayınca söner. Kısacası ışığın sönmesi, motorun yağlaması başladı, her şey yolunda demektir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Bakımı yapılmamış araçlarda yakıt sarfiyatı artacağı gibi aracın egzozundan da daha fazla kirletici gaz çıkar. Bu durum öncelikle aşağıdakilerden hangisine neden olur?
A. Radyasyon, B. Hava kirliliği, C. Su kirliliği, D. Toprak kirliliği. Bakımı yapılmamış araçlardan çıkan kirletici gazlar doğrudan atmosferi etkiler ve çevrede hava kirliliğine neden olur. Bu durum özellikle karbon monoksit, azot oksitler ve diğer zararlı gazların artışına yol açar. Doğru cevap B. Hava kirliliği. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi dönel kavşağa yaklaşıldığını bildirir? Doğru cevap A. Dönel kavşağa yaklaşıldığını bildirir. Bu soruda verilen işaretlerden A şıkkındaki üçgen içinde dairesel oklar bulunan işaret dönel kavşağa yaklaşıldığını bildirir. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi gözlük veya lens kullanarak görme yeterliliğine sahip olan sürücüler için doğrudur? AA. Araç kullanırken gözlük veya lenslerini kullanmak zorundadırlar. B. Yalnızca şehir dışı yollarda gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. C. Yalnızca gece araç kullanırken gözlük veya lens kullanmak zorundadırlar. D. Bu tür adaylara sürücü belgesi verilmez. Gözlük veya lens kullanarak görme yeterliliğine sahip olan sürücüler araç kullanırken gözlüklerini veya lenslerini takmak zorundadırlar. Bu, sürüş sırasında görme kabiliyetlerini korumak ve güvenliği sağlamak için bir zorunluluktur. Doğru cevap A. Araç kullanırken gözlük veya lenslerini kullanmak zorundadırlar. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. 1 ve 2 numaralı taşıtlar ana yoldadır. B. 3 ve 4 numaralı taşıtlar tali yoldadır. C. 3 ve 4 numaralı taşıtlar bölünmüş karayolundadır. D. 1, 2, 3 ve 4 numaralı taşıtlar iki yönlü karayolundadır. Doğru cevap C seçeneğidir. Çünkü 3 ve 4 numaralı araçların bulunduğu yol, ortasında refüj gibi bir ayırıcı olmadığı için bölünmüş yol değildir. Sadece iki yönlü bir tali yoldur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Haritaların sol kenar çizgisi hangi ana yönü gösterir? A. Batı, B. Doğu, C. Kuzey, D. Güney haritalarda genel olarak üst kısım kuzey, alt kısım güney, sağ taraf doğu, sol taraf ise batı yönünü gösterir. Doğru cevap A. Batı. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kalp durmasının belirtilerindendir? A. Göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesi. B. Solunumun sık ve yüzeysel olması. C. Kan basıncının artması.
D. Vücut sıcaklığının artması, kalp durmasının belirtileri arasında en belirgin olanı göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesidir. Kalp durması sırasında kan dolaşımı durduğu için oksijen taşınamaz. Bu da göz bebeklerinin büyümesine ve sabitlenmesine yol açar. Diğer seçenekler kalp durması belirtilerini yansıtmamaktadır. Solunum genellikle tamamen durur. Kan basıncı düşer, artmaz. Vücut sıcaklığı ise düşer, artmaz. Doğru cevap A. Göz bebeklerinin büyüyüp sabitlenmesi. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Yerleşim yerleri içinde kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının duraklarını belirten levhalara her iki yönde kaç metre mesafe içinde park etmek yasaktır? A. 15, B. 20, C. 25, D. 30. Doğru cevap A. 15 metredir. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre yerleşim yerleri içinde kamu hizmeti yapan yolcu taşıtlarının duraklarını belirten levhalara her iki yönde 15 metre mesafe içinde park etmek yasaktır. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? A. Yaya geçidi. B. Bisiklet yolu. C. Taralı alana girilmez. D. Yavaşlama uyarı çizgileri. Eğer çizgiler yol üzerinde yavaşlama uyarısı veriyorsa, bu tür çizgiler genellikle sürücülere hızlarını azaltmaları gerektiğini belirtir. Bu tür çizgiler özellikle hız limitinin düşmesi gereken bölgelerde veya yol şartlarının değiştiği yerlerde görülür. Doğru cevap D. Yavaşlama uyarı çizgileri. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapamaması nedeniyle ortaya çıkan, tansiyon düşüklüğü ile seyreden ve ani gelişen dolaşım yetmezliğine denir. Bu ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Şok. B. Havale. C. Epilepsi. D. Bayılma. İfadede boş bırakılan yere gelmesi gereken doğru kelime A. Şoktur. Şok, dolaşım yetersizliği nedeniyle organların oksijensiz kalmasıyla ortaya çıkan, ani tansiyon düşüşüyle seyreden ve hayatı tehdit eden bir durumdur. Sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Akünün bakımında aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? A. Yağ seviyesine, B. Antifriz seviyesine, C. Hidrolik seviyesine, D. Elektrolit seviyesine. Akünün bakımında dikkat edilmesi gereken önemli bir konu elektrolit seviyesidir. Aküdeki elektrolit genellikle sulfatlı asidik bir çözeltidir ve bu seviyenin düzenli olarak kontrol edilmesi gerekir.
Elektrolit seviyesi düşükse akünün şarj olma kapasitesi azalabilir. Doğru cevap D. Elektrolit seviyesine. Evet arkadaşlar, bugünkü sorularımızın sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim.